Tam hatırlayamıyorum ama şöyle dört köşe bir kağıt parçasıydı galiba. Köşelerinde rakamlar oluyordu. İçinden tel mi geçiyordu bir tane?
Yanlışım varsa düzeltin ama bir de Merkez Bankası falan yazardı üstünde değil mi?
Hadi lan.
Of of. Namussuz para. Peşinden koşarız tazı gibi kaçarsın be.
Yunus canını sıkmayacaksın. Gevşek olacak bu hayatta. Çekince don lastiği gibi uzayacaksın.
Biz senin gibi iç güveysi değiliz, rahat olalım Muharrem.
Tövbe tövbe.
Selamünaleyküm. Size çok hayırlı bir haberim var Şipşak.
Hayırlı haber mi? Sonunda bizim organizatörlüğümüzü bırakıyor musun yoksa?
Aşk olsun Yunus Baba. Alınıyorum ama.
Alınma. İş bul bize iş.
Ben de onun için geldim zaten.
Rıza, iş mi var lan hakikaten?
İş var tabii kardeşim. En kralından düğün ayarladım bir tane.
Helal be sana Rıza.
Helal sana Rıza. Aferin. Tom olalı bir ceri yakaladın sonunda.
<laughs> Ayıp ettin Yunus Baba. Akşam saat 7'de düğünde olmamız lazım. Yalnız var ya, lokum gibi bir düğün ha. Acayip para kaldıracağız Şipşak. <laughs>
Seni nasıl takdir ediyorum biliyor musun Rıza?
Hakikaten lan Rıza.
Vay be. İyi yere tezgah açtık ha. Eriplerini alayık alantor. Bunlar ne sipali saçar şimdi biliyor musun?
Doğru dersin lan Yunus. Birazdan sağanak yağışlı sipali yağmuru başlar inşallah.
İnşallah.
Maşa satarım, sipsi satarım. Maşa satarım, sipsi satarım. Zilleri
Eğlenceye bak.
Evet, nasıl eğleniyorlar?
Zilleri takar.
Oo Tuncay abi hoş geldin. Onca işin arasında bizi kırmayıp düğünümüze geldiniz. Sağ olun abi.
Ne demek? En mutlu günümüz.
Televizyon işleri nasıl gidiyor abi?
Fena değil, fena değil.
Şöyle güzel bir program yap da ailece keyifle izleyelim be abi.
İnşallah. Var bir şeyler. Bir Ramazan programı yapmayı düşünüyoruz ama <laughs> dur bakalım.
Hadi hayırlısı be abi. Şöyle buyurun oturun. Ayakta kalmayın. Ben birazdan gene gelirim.
Teşekkür ederim.
Aman başım, aman başım.
Abi hakikaten ne yapacağız bu program işini?
Ne bileyim be oğlum. Ne yapsak izlenmiyor. Şöyle değişik program formatı bulmak lazım ama ne?
Allah, para yağışı başladı, koşun.
Lan alaturayı araklamak yok ha. Eşit paylaşacağız. Topla kızım topla.
Şunların haline bak ya.
Lan oğlum. Konuşacağına toplasana deme.
Gece yatarım, gündüz kalkarım.
Durun, durun.
Gece yatarım, gündüz kalkarım.
Çekil şuradan.
Kovulacağız Şipşak, kovulacağız.
Çekil.
Hadi çalın.
Allah Allah.
Bütün acilere.
Lan Yunus. Kaç para var sende say bakayım. Say.
120 vardır pembe.
İnanmam, çık lan çık haydi.
140'a inanır mısın peki?
Çık çık sen.
İyi be tamam. 180. Yeminle 180.
Bir bakayım. Ulan ben de 160 verdim. Sende 20 milyon fazladır ha. Bu 20 milyonu paylaşacağız seninle.
Şimdi bozuk yok. Benden sonra senin payına düşeni veririm. 5 milyon.
Tut lan şunu. Matematik özürlü. 20 milyon ikiye bölsek 5 milyon mu düşüyor bana?
Dur be.
Yolmayayım seni. Çabuk git şurada para bozdur da gel hadi.
Ben bunu nereden bozdurayım ya?
Ay git nerede bozdurursan bozdur.
Tamam buldum. Tebrik ederim.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Yok yanlış anladım. Ben takı takmam. Parayı bozduracağım. 20'lik taktım. 2 onluk aldım.
Ne yapıyorsun? Takıları mı çalıyorsun?
Yok ben para bozduruyorum abi. 20'lik taktım, 2 onluk aldım.
Ver.
Yürü. Hadi işinin başına.
Bizim 20'lik.
Hala konuşuyor ya.
Puh, Allah belanı vermesin.
Tak paraları yerine.
Sen nasıl kaptırırsın parayı?
Pembe abla yapmayın. Lan yapmayın ya, ayıptır ya.
Yahu ne adamlar var ya. Kavgaya başladılar.
Ya yapma Pembe abla, yapma ya.
Baksana, herkes onları seyrediyor.
Ya Pembe abla.
Patron çıkaracaksın bunları televizyona, vallahi millet var ya zap yapamaz zap yani. Reytingler vallahi tavana vurur tavana.
Ne dedin sen? Bunları televizyona mı çıkaracağız dedin?
Yani şey abi hani ben şakasına söyledim.
Ya yapmasanıza ya Pembe abla. Ya dur ya. Ya baba. Baba ayrılın ayrılın. Sultan.
Yok yok. Çok iyi fikir. Bunlara program yaptırmak lazım. Kavga ettireceksin, birbirlerine düşüreceksin. Reytingler patlar vallahi. <laughs>
Abi yani kusura bakma ama hani biraz saçma değil mi sence?
Sen bu televizyon işinden anlamıyorsun be oğlum.
Ya baba.
Baksana spor programlarından durmadan hepsi kavga ediyorlar diye reytingler tavana vuruyor.
Abi o zaman bunlara program yapalım ha. Bunlar durmadan kavga ediyorlar.
<laughs> Tamam oğlum. Yırttık oğlum yırttık. Vur! Vur gözüne!
Buyurun abi. İşte Yunus babanın evi burası Şipşak.
Rıza.
Efendim?
Öteki kadınlara konuşmak istiyorum.
Tabii abi. Konuşacaksın Şipşak. Aliş koş Pembe ablaya haber ver. Televizyoncular gelmiş seni çağırıyor de. Koş Şipşak.
Hayrola Rıza?
Çekil çekil. Buyurun buyurun abi.
Ne oluyor
Buyurun Tuncay abi. Buyurun abi.
Buyur da ne oluyor? Allah Allah.
Buyurun efendim buyurun buyurun. Günaydın Yunus Baba Şipşak.
Günaydın.
Hoş geldiniz abiler.
Hoş bulduk.
Bir bakalım baba.
Kim ulan bu?
Beyefendiler televizyoncu Yunus Baba.
Öyle mi? Hoş geldiniz evladım.
Hoş bulduk teyze.
Bizim televizyonda 2 gündür bozuktur. Hiç göstermez. Onu bir tamir etseniz şöyle.
Ne alakası var? Adamlar televizyon satıyor.
Ya olur mu baba ya? Adamlar çanak anten tamircisi.
Ya hiçbiri değil. Beyefendiler televizyon kanalında program yapıyorlar. Size bir teklifte bulunacaklar.
Öyle mi?
Öyle öyle.
Vallahi ilk görüşte anladım ben bu abilerin çok önemli insanlar olduğunu. Şu duruşa bak. Asalet akar üstlerinde. Hoş geldiniz. Buyurun şöyle oturun.
Buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun.
Arkasına bir şey koyun.
Buyurun.